Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere Pioneer D D J WEGO iki, Pioneer'ın giriş seviyesi D J kontrol cihazından bahsedeceğiz. Cihaz görmüş olduğunuz gibi, e, oldukça kompakt, her yere götürebileceğiniz, e, özellikle ev partilerinde çok fazla tercih edilen bir cihaz. Kompakt olmasının yanında, e, sizlere birçok pratik kullanım özelliği sunuyor. Bunlardan, e, bazılarını şimdi sizlere detaylı olarak tanıtmadan önce cihazın kurulumu ve kutu içeriğiyle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Cihazımız özellikle, e, iOS cihazlar için tasarlanmış. Yani burada gördüğünüz gibi iPad, biraz sonra bağlayacağım, iPhone'larla kontrol edilebiliyor ve bunun yanında tüm bilgisayarlarla, gerek Windows sistemler olsun, gerek Mac sistemler olsun, tüm laptoplar ve masaüstü bilgisayarlarla kullanabileceğiniz bir cihaz. Kutunun içerisinden Virtual D J'nin Limited Edition'ı çıkıyor. Basitçe kurulum yapıp, e, zaten ar-, yeni başlayan arkadaşların da çok fazla tercih ettiği bir program. E, oldukça basit bir kullanımı var. Onun dışında Algorithm D J iki, e, App Store'larda ve ayrıca Algorithm'in kendi sitesinde ücretsiz olarak indirebileceğiniz bir diğer yazılım. Biz iPad ve iPhone cihazlarla daha çok Algorithm D J iki programıyla mobil olarak mix yapmaya çalışacağız. Bunun yanında kutunun içerisinden iki adet, e, kablo çıkıyor D D J WEGO ikide. Bunlardan bir tanesi iOS cihazlara, iPad ve telefonlara, e, bağlantı yapabileceğiniz standart kablo. Diğeri ise MIDI controller'larda olan klasik U S B kablosu. E, bu kabloyu daha çok bilgisayarlarımıza bağlarken kullanacağız. Şimdi burada önemli bir nokta, iPad ve telefonla cihazı kullanırken, e, cihazın elektrik alması için bir standart U S B kablosunu herhangi bir U S B adaptörüyle, e, şu şekilde prize bağlayabiliyoruz ve, e, cihazımıza otomatik olarak elektrik gelmiş oluyor. Bu durumda da yani iPad ve telefonla kullanırken her iki kabloyu da cihaza giriş yapıyoruz. Onun dışında cihazın dahili bir ses kartı var içerisine. Kanallardan ayrı olarak kulaklık çıkışı alabiliyorsunuz. E, bu da zaten temel D J'lik gereksinimlerinden bir tanesi. Onun dışında kullandığınız efektleri, equalizer'ı, fader'larıyla çok kompakt, ev partileri için, yeni başlayanlar için oldukça hem öğretici hem de, e, çalmaktan çok keyif alacağınız bir cihaz. Biraz sonra zaten çalıştıracağız. Multicolor, e, renk özelliklerini de göreceksiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan cihazımızı bağlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere iPad ile cihazımıza bağlantıyı gerçekleştirdik. Burada standart U S B kablomuzu U S B çevirici bir adaptör sayesinde fişe bağladık. Onun dışında kutudan çıkan diğer kabloyu ise iPad ile cihazımız arasında bir bağlantı kurduk.
Mobil cihazlarda D J Free yazılımı biz burada indirdik. Şurada da görebilirsiniz. Algoritmin ücretsiz bir yazılımı bu. E, tüm iOS cihazlarda kullanabiliyorsunuz. Ayrıyeten bilgisayara da yüklemeniz mümkün ama genelde bilgisayarda, e, Virtual D J'in Limited Edition versiyonuyla kullanılıyor. Zaten kutunun içinden çıkan C D de bu. E, şimdi cihazın çıkışlarından biraz bahsedeyim size. Cihazın sağ tarafta, e, left right bir stereo çıkışı var. Hoparlörlere sesi göndereceğimiz. Onun yanında, e, standart kulaklık çıkışımız var. D J Free yazılımıyla birlikte, e, cihazın üzerindeki tüm kontroller, e, parametreler daha doğrusu kontrol edilebilir. Şimdi size kısaca kontrollerinden bahsedeyim. E, klasik Pioneer controller'larda olduğu gibi, e, hot cue'lar mevcut. E, Q-Play gibi, e, basit, daha doğrusu temel D J gereksinimlerinden çok fazla bahsetmeyeceğim. Size daha çok efektleri üzerinden anlatmaya çalışacağım. Şimdi cihazı biraz yakından inceleyip kontrolleri, hem de cihazın ne gibi özellikleri var, bu cihazla neler yapabiliriz, e, sizlere biraz kısaca ondan bahsedeceğim. E, standart olarak iki kanal, e, iki deck'e kadar mix yapmamıza, e, bu yazılımla izin veriyor D D J WEGO iki. E, kanalların üzerinde kanalların equalizer'larını, frekanslarını kontrol edebileceğiniz, e, butonlar. E, yine görmüş olduğunuz gibi, e, kulaklık çıkışını hangi kanalı dinlemek istediğinizi seçeceğiniz alan. E, hot cue'lar alabiliyoruz. Diğer Pioneer controller'larda olduğu gibi dörde kadar hot cue almamıza izin veriyor cihaz. Aynı zamanda sample'ları da kaydedebiliyoruz. Yani parçanın içerisindeki herhangi bir, e, loop'u alıp, e, burada sampler olarak kullanabiliyorum. E, Jog'un hemen üzerindeki, e, efektler ise, e, jog'tan uygulanabiliyor. Biraz sonra sizlere bunu göstereceğim. Hatta şimdi, e, kısa bir örnek verelim mesela.
I'm trapped inside a maze.
Şimdi efekt biri uyguladığımda jog'tan time parametresini kontrol edebiliyorum.
The bright light is shining down I'm walking round again, avoiding any accountability.
Mesela efekt ikide de aynısı geçerli olacak. Daha anlaşılır olması açısından filtre açıklıyorum mesela.
Oh, hi, it's you again. Just keep it short and sweet.
Aynı zamanda, e, renklerin de burada değişiyor olması zaten bir saatten sonra sizin de cihazda daha senkron bir şekilde, e, çalışmanıza yardımcı olacaktır. E, onun dışında loop özelliği çok güzel ve çok pratik kullanımı. Hemen onu da göstereyim size. Bir kere bastığımızda loop alıyoruz.
I'm trapped inside, inside, inside a maze.
Loop'u istediğimiz kadar büyütüp küçültebiliyoruz buradan.
Inside a maze.
Ve onu da şöyle auto loop, e, knob'uyla yapıyoruz ki buradan siz loop'a tıkladığınızda ekrandaki waveform'un da, e, yakınlaşıyor olması çok büyük avantaj.
I'm
Buradan yani nereyi looplamış olduğunuzu, e, çok kolay gösteriyor. E, yazılımda zoom yapıyor buna. E, tempolar yine klasik alışılagelmiş, e, Pioneer controller, controller'larda olduğu gibi. E, açıkçası giriş seviyesi kompakt bir controller'a göre, e, oldukça güzel jog hassasiyeti var. E, ve parçalar kolayca üst üste oturabiliyor, e, wego ikide.